Merhaba arkadaşlar, Burak Slender'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Slender'ın Survivors modunu oynayacağız. Brave ile birlikte. Hoş geldin Brave.
Merhaba arkadaşlar, ben Brave. Hoş bulduk.
Şimdi bu Survivors bayağı tırsıtan bir şeymiş Brave'in dediğine göre. Ben ilk kez oynayacağım. O daha önce oynamış herhalde biraz. Değil mi?
Evet, oynadım ben biraz.
Bayağı Yusuf Yusuf çektiriyormuş.
Slender'ın co-op oyunu, Slender'ın co-op oyunu sayılır. Ama daha korkunç olduğu kesinlikle bunu söyleyebilirim. Çok daha korkunç Slender'dan. Ama Slender'ın atmosferi biraz daha iyi sanki.
Vallahi bilmiyorum.
Oyun hakkındaki görüş.
Slender bayağı korkutucuydu. Zaten bu atmosfer korkutuyor. Benim şu an kalbim bayağı bir hızlı falan atıyor o şekilde yani.
Ben de titreyerek oynuyorum gerçekten.
O değil de biz niye böyle işçiyiz?
Az önce deneme falan yaptık böyle. Çok korktuk.
Ulan niye işçiyiz acaba?
İşsiz işsiz geziyoruz.
Elimizde çekiç, hani birisi gelirse çekiçle mi girişeceğiz?
İşsiz işsiz işçi olarak geziyoruz. <laughs> Çekiç işe yarasa bari. Şuranın içerisine ben kağıt var diye biliyorum. Oradan kağıt alalım, sonra hemen kaçalım.
Tamam.
Çünkü yaratık bizi burada ısırabiliyor.
Vallahi ben seni izliyorum zaten. Peşindeyim. Ben bilmiyorum çünkü hiç.
Evet, kağıdı gördüm. Yaratık her an gelebilir bak. Evet, 11 kağıt almaya çalışıyoruz. Birisini aldık şimdi.
Ulan hava da bayağı karanlık ha.
11 kağıdı hayat kalacak bir biçimde almaya çalışıyoruz.
Hadi bakalım. Oy, bunlar ne biçim ağaç ya?
Yaratık is coming. Ağaç modellemeleri gerçekten korkunç.
Abi
Yani ağaçların arası sanki yaratık görüyormuş gibi oluyor bazen.
ben ağaçtan iğrendim. Bu nasıl bir ağaçtır böyle ya?
Burak'ın çektiği, biz aynı anda video çekiyoruz. Burak'ın çektiği videoyu kendi kanalında izleyebilirsiniz. Benim çektiğim videoyu da Brave Gaming kanalında izleyebilirsiniz. Aynı anda çekiyoruz şu an.
Aynen. Hem benim bakış açımdan hem de onun bakış açısından göreceksiniz bu sayede.
Kağıt gördüm bu arada.
Ha evet, ben de görüyorum. Başka gelen giden yok henüz ama.
Şu an şanslıyız biraz. Bu kadar vakit geçmesine rağmen yaratık gelmedi. Bizim bir kurt adam yaratığı var.
Uçak mı lan bu?
Salak bir şey, salak salak. Evet, uçak çalışmışlar. Kaçalım buradan.
Gelsin gelsin. Kurt adamsa ben de kurt vuran. Adam olsunlar lan. Neyse gidelim bakalım. Abi amma karanlık yalnız ha.
Geldi bana. Geldi.
Allah bana da geldi.
Geldi bana. Başımda geldi. Nereye geldi o? Işığı kapatmışım. Işık söndü benim. Benim ışık söndü. Benim ışık söndü.
Arkada hala, arkada. Arkada hala.
Oğlum ben nereye geldim lan?
Neredesin?
Kayboldum.
Kayboldum.
Kayboldum, kayboldum. Korkuyorum şu an. Oğlum ben nereye geldim lan? Abi kulaklık düşüyordu başımdan ya.
Acayip korktum. Abi benim adam yoruldu.
Lan ben kayboldum. Nereye geldim ki ben?
Bilmiyorum, ben de acayip yerdeyim şu an.
Şu an çok acayip bir yere...
Aha yanımda. Yanımda koşamıyorum. Koşamıyorum gözü. Koşamıyorum.
<laughs> Ben neredeyim lan?
Ağacın arkasından gördüm onu.
Abi ben değişik bir yere gidiyorum şu an. Böyle 3 tane kule gibi bir yer var. Aa, uçağın oraya gelmişim ben yine.
Ha, oradan dümdüz yer, ben de sana doğru geliyorum.
Uçağın arkasındayım ben şu anda.
Uçağın kuyruğundan <laughs> ya arka tarafından dolayı dümdüz yardır.
Tamam geliyorum. Lan takıldım.
Ben de geriye dönüyorum şu an.
Oğlum bir an bir geldi, benim kulaklık düşüyordu kafamdan.
Ben çok korktum. Bir bana gelmedi, baktım sana. Sana gelmiş, o anda bana da geldi.
Şu an ben uçağın baş tarafındayım uçağın.
Işık görürsen yanıma gel. Ben de gelmeye çalışıyorum ama inşallah kaybolmamışımdır yani.
Oğlum böyle oyun yapılır mı ya? Ya ayıptır günahtır ya.
<laughs> Abi burada teylek gibi bir ağaç var ama ya. Ha, uçağın arka tarafındayım.
Heh tamam, ben de öndeyim. Sana doğru geliyorum.
Tamam. Neyse buluştuk.
Gördün mü beni? Ben ön tarafta bekleyeyim ya.
Tamam geliyorum ön tarafa, gör.
Tamam. Ha tamam, gördüm seni.
Geldim. Tamam. Bari buluştuk.
Abi <laughs> nasıl geldi o birimiz bir yere gittik, birimiz bir yere gittik.
Tam diyecektim konuşurken yine gelecek. Deme deme geldi.
Oğlum, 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 beni bekle, beni bekle. Neredesin?
Gıybet etmeyelim. Anı geliyor.
Peşindeyim, dur, dur, kaybol.
Anında geliyor gıybet edelim. Hakkında konuşuyoruz. Konuşmamız bitmeden geliyor, bizi buluyor.
Odamdan sesler geliyor şu anda.
Neyse bana ses gelmedi, çığlık sesi.
<laughs> Tamam tamam. Odamda rahatsız olundu şu an. Ailem tarafından rahatsızlık dile getirildi. Çok korkuyorum çünkü bağırıyorum. Neyse devam devam devam.
<laughs>
Abi bu nedir ya?
Kurt bu arada hiç yürümüyor ha. Sadece ışınlanıyor.
Abi.
O nasıl kurtsa bilmiyorum. Kırmızı alevler falan saçıyor.
Ya ne kurtu bu? Bu değişik bir şey. Kurtu murtu yemiş bu. Ne etmiş bu ya?
<laughs> Yürüyen kurt. Wolf Team'deki kurtlar var ya.
Wolf.
Aynen onlar gibi bebe bebek kurt modelleri ama gerçek korkutuyor.
Wolf Team. Abi ses beni öldürdü bitirdi. O sesten ben tırsıyorum ya. Aha orada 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 orada.
Aynen.
Orada bak sağdaydı.
Göremiyorum.
Sağdaydı, yok oldu.
Oyun benim neden takıldı hafiften ya?
Biz bir noktada beklemesek daha iyi olur bence.
Bir noktada bekleyelim mi?
Beklemeyelim beklemeyelim.
Evet, beklersek anlıyor. Başlangıç yerinde bile geliyor. Hatta bizim Oğuz'la çektiğimiz önceki videolarda başlangıç yerinde basmıştı bizi ve ilk videomuzda hatta olmuş video biraz.
O değil de biz devamını bulabileceğiz mi?
Saat bulsak var ya. Benim oyun hafiften de... Aha gördüm. Ya amına koyayım. Amına
Ben şu an bir şey göremedim ama.
gördüm sol tarafta.
Abi bir an demin ben de gördüm, kaçtı sonra.
Sol tarafta. Benim oyun hafif kasıyor sanki ya. Nedenini gerçekten böyle bir oyun.
Aha önümüzde önümüzde, dön dön geri dön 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 geri dön ya.
Aha gördüm. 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 Böyle gel, böyle gel. Böyle bir oyunu kasmaması ama neden kasıyor hiçbir fikrim yok. Önceki videolarda öyle bir sorun yoktu. Ama şu an düzeldi.
Abi biz dönüp dolaşıp aynı yere geldik ya.
Biz uçağa geri geldik ya.
<laughs> Korkuyorum oğlum ya, korkuyorum ya.
Neredesin?
Yanındayım, yanında, arkandayım.
Neredesin? İyi bari.
Oğlum vallahi kalbime inecek.
Abi nasıl komple ya? Kalpten gideceğiz var ya.
<laughs> Anam anam, burası bir oyun. Aha solda solda yardır yardır yardır, solda solda yardır.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Ah. Fazla koşma, yorulursun. Karga sesleri de tırsıyor ha.
Ya kargayı margayı bırak abi, bu nasıl bir yaratık ya?
Ben sola doğru gittim, bir ev, ha, kutulara geldim.
Oğlum dilim tutuldu lan, dilim tutuldu, dilim tutuldu.
Burada bir tane kağıt var sanırım.
<laughs> Neredesin?
Neredesin sen?
Ana peşime düştü benim bu.
Ben bir yere doğru gidiyorum ama ışıklar var. Aha ben heykellere geldim ya.
Ben kutular falan koydum. Burada bir tane kağıt olması lazım. Heykellerin orada da bir tane kağıt var. Oradan bayağı araştıracaksın ama.
Oğlum mezar falan var burada.
Ama kağıt alabilirsen iyi. Evet, bir sürü şey var orada. Biraz araştırman gerek.
<laughs> Oğlum ya.
Büyük orası.
<laughs> Korkuyorum ben ya.
Bu arada birimiz öldürürse bile diğerini izliyor. Oyunda öyle bir sistem var. Ölen takım arkadaşını izliyor yani. Abi burası labirent gibi ya. Ölebilirim burada ha. Gerçekten burası. Buradan kağıdı almak zor. Ama öldüm.
La beni de korkutuyorsun la.
Öldüm.
Öldün mü?
<laughs> Öldüm.
Ben...
Dediğim gibi orada sıkıştırıyor. Labirent gibi bir yere giriyor. Sıkıştırıyor seni. Yanına geliyor, öldürüyor ve kağıdı gördün sanırım orada.
Nerede?
İleride.
Ha tamam.
Ben görüyorum şu an seni.
Tamam gördüm gördüm tamam. Abo benim adam yoruldu.
Şu an Burak oynuyor. <laughs> Öldüm.
<gasps> Peşime düştü. Adam da yoruldu, koşmuyor, ne edeceğiz?
Bilmiyorum artık, yemek falan diyor. Aç herhalde kurt adam.
İyileşiyor mu benimki peki, yani yorgunluğu gidiyor mu?
Yorgunluğu gidiyor ya.
İyi, arkamda şu an benim ya. Heh tamam düzeldi. Ne tarafa gideyim?
Sen bilirsin, ben şu an <laughs> şok etmek üzereyim. Der demez geldi ya. Ne bilir dedim, labirent gibi bir yere giriyorum dedim.
<laughs>
Geldi. Aha gördüm. Işığı aç.
Oğlum. Lan lan.
Neyse.
Lan oğlum.
Bendeki korkmam biraz geçti. Aha geldi, yine geldi. Sol taraftaydı.
Bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. Abi.
Bendeki korkma hafiften geçti. Şu an oyun oynamadığım için seni izliyorum.
Oğlum ben sıçtım, batırdım buraları. Ben ne edeceğim şimdi ya? Ben az daha fareyi fırlatacaktım.
Eğer aynen bölümlerde bana da oluyordu. Eğer seriyi beğendiyseniz, bölümlerin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda bildirin ve videoya mümkün olduğu kadar like atın ve yorum yazmayı unutmayın. Biz ona göre yeni bölümler, yeni seriler çekelim.
Oğlum git git bitmiyor lan benim yol.
Bu arada Burak Oyunda kanalına ve kanalına abone olmayı unutmayın diyecektim ki geldi.
Her yerde, her yerde, her yerde, her yerde.
Geldi.
Allah'ım, Allah'ım.
Of.
Oğlum beni bir öldürse de ben bir kurtulsam bari ya.
<laughs> Gerçekten insan öyle diyor bazen. O kadar çok korkuyorsunuz ki oynarken.
Ay, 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 ay.
Aha gördüm. Gördüm. Işığı kapatınca seni.
Oğlum bütün tuşların hepsine basıyorum lan.
<laughs> Bahsettim bunu çünkü bu canavarı görünce ışık kapanıyor.
<laughs> Oğlum ben niye ölmüyorum ya?
<laughs> Hayır.
Çık çık, exit exit exit, tamam.